Şöyle bir sesini kısayım ya. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Merhaba, ben Overlock. Ee, bugün Five Nights at Freddy's'in dördüncü bölümünde karşınızdayım. Bir saniye şöyle. Saat gecenin iki buçuğu. Uyku tutma zaten son her üç dört aydır hep böyle yani. Tek tük gece hariç hep sabaha kadar uyuyamıyorum. Öyle ufak bir sıkıntı var. Öyle. Neyse devam edelim ya, bir şey olmaz. Ben kulaklığı taktım, <laughs> elektrik bandı şu. <laughs> Kulaklığın anası sikildi ya. Ananı sikeyim. O gün mü bu? Askim askim askim. Ya amına koyayım ya. Bildirim geldi amına koyayım WhatsApp'tan. Oğlum dakika bir gol bir lan da. Dakika bir gol bir amına koyayım. Orası çocukları korktum lan. Hayır, korkmaya tepki veremedim yani. Korkacak zamanım yoktu. O kadar korktum, o kadar şey oldu yani. Allah belanı versin Foxy. <laughs> Nasıl bir başlangıç ya. Dur şunun şeyini kısayım biraz, küçülteyim.
Tamam, Freddy hala yerinde. on dakika bir daha saat bir olmadan Foxy geldi ya. Sikeyim ben aman. Korkuyorum amına koyayım. Korkunun ecele faydası yok derler. Onu diyenin amına koyayım. Tamam, Bonnie burada. Chica nerede? Chica nerede? Chica yok. Beyler tavuk yok. Freddy gelmesin ne olur ya. Freddy'den çok korkuyorum ben nedense. Beyler çok bağıramayacağım, konuşamayacağım, kusura bakmayın. Yani videoda eğer sesim anlaşılmayacak kadar kısık gelirse affola. Freddy uyandı. Bonnie burada. Freddy nerede abi? Freddy nerede? Beyler Freddy yok ya, Raydik. Bots birde. Bonnie burada. Freddy nerede işte? Ha, sikeyim.
Abi kalbim güp güp atıyor ya. Sikeceğim, bugün bir bölüm çeksem yeter. Tamam, Freddy burada. Chica da burada. Bonnie burada. Allah'ım jumpscare yemeden bitireyim. Sadece Fox'tan yesem yeter. Bu glitchleniyoruz bu çocuğu bu arada. Tamam, Freddy mutfakta. O da benim gibi acıkmış, makarna yapıyor orospu çocuğu. Hayır, hayır, hayır. Halüsinasyonlara hayır. <laughs> Nasıl kim? Orospu çocuğu ya. Allah'tan bağırmıyorum amına koyayım. Kendimi aşırı tutuyorum. Orospu çocuğu ya. Oldu mu şimdi güzel kardeşim? Oldu mu şimdi amına kodumun beni şeyine <laughs> heykel diyecektim. Robotuna soktun. Oldu mu şimdi güzel kardeşim? Yani şimdi bana saldırmak yerine mesela atıyorum. Kardeşim ya sigara versen rica etsem de sen. Ortaklaşa bir sigara çayı yapsak mesela hoş olmaz mı? Zaten amına koyayım kettle'da çayı yaparız orada. Kettle vardır. Priz de var amına koyayım. Sana bir demlenme çayı yaparım. Bir Adıyaman tütünü içeriz mesela sigara. Niye saldırıyorsun orospu evladı? Ne derdin var amına koyayım? <laughs> Bana biliyorum hikayeyi, taşak geçiyorum sadece. <clears throat> Yoksa biliyorum yani çocuk ruhu olduğunu içinde. İntikam aradığını biliyorum, o kadar salak değilim. Bu arada bugün Phone Guy ölüyor, bu son bölüm yani. Phone Guy'ı duyduğumuz. Telefonla konuşan eleman.
Chica burada. Amına koydum Bonnie'sini öldük ya. Tamam, Bonnie de burada. Chica nerede? Chica nerede abi? Beyler Chica yok. Ha, buradaymış, tamam. Freddy gene otuz birde beyler. Freddy de burada, tamam. Okey, Bonnie bir şeyler yapmaya çalışıyor kameraya. Benim sesini bir tık arttırayım ya. Beni duymasanız da olur. Zaten ben bağır, korkunca bağırırım. Sen buradasın. Peki Freddy nerede? Beyler Freddy yok. Beyler Freddy yok. Beyler Freddy yok. Jumpscare yiyeceğiz. Kesin amına kodum arkada bekliyor. Arkamda yani şu an. He's behind me amına koyayım. Çünkü biliyorsunuz oyunda, ilk oyunda Freddy e, yani çok dikkat etmezseniz odanın içinde giriyor. Bir süre bekliyoruz bu çocuğu, sonra jumpscare atıyor. Huydur orospu çocuğun.
Sikeyim. Orospu çocuğu. Ben korkmarım, ürkerim. Ben korkmadım, siz korktunuz. Okey, tavuğa sövdüğüme göre. <laughs> Okey, ee, buraya edit de koyarım. Tavuğa söversen beni, beni sikersiniz diye. Sanırım götten yemeği hak ettim beyler. Leburgaz pasif, Leburgaz aktif varsa çağırsın beni falan. <laughs> Değil mi? Leburgaz aktifler yorumlara yazsın beyler. Tabii yarabbi ya. Ay, ay. Oğlum Freddy neredeydi ama ya? Onu ben anlamadım. Freddy nereye gitti amına koyayım? Ona dikkat ediyordum, bir anda Chica saldırdı. Ha biliyordum yani, tam böyle basacaktım. Chica saldırdı sonra. Tamam süper, hala da uyanmadılar. Süper, hala uyanmadılar. Oyuncak. Hay cam sikerini sikeyim. Tamam, Chica burada. Foxy otuz birde. Chica nerede lan? Beyler Chica yok. Tamam, Freddy burada. Tamam, Chica burada. Bonnie de burada. Dam dam tiri dam damını siktirtme. Seni damda sikerim, beni delirtme. Sabrımı sınama. Sikeyim kapa. Tamam, sen oradasın. Chica gitmiş. Chica burada.
Fox orospu saldırdı, saldıracak. Gerildim. Chica burada. Freddy nerede abi? Beyler Freddy yok. Tamam, bu sefer yarrağı yedik ya, tamam. Chica gene kayboldu, sikeceğim. Freddy yaklaştı beyler. Freddy sikişte şu an. Tam Chica mutfakta. Allah'ım bu, bu bölümü geçeyim ya. Tamam, bir tane daha jumpscare yemeyelim, bitirelim amına koyayım. Sen sağ, ben selamet. Freddy hala orada. Abi yapma ya. Bokunu yiyeyim abi, yapma. Freddy demiyorum burada, Kaya abiye diyorum. <laughs> WhatsApp grubu var da bizim YouTuber'ların. Değerli element avcısı. İnleme sikerim. İnleme sikerim.
Müzik çalıyor orospu çocuğu. What? Oldu mu şimdi güzel kardeşim? Işığı niye yakamadım abi ben? Onu anlayamadım. Tıkadım böyle tıkı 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 tık ses geldi böyle amına koyayım. Böyle kara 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 diye böyle anlamadım ama. Game Over'da bir şey yazıyor lan. Bana öyle geldi galiba. Sanki kırmızılık var da. Ha, o benim işte. Tam kayıt uygulamasıymış pardon. Ya abi yeter ya ama ya. on dokuz dakika olmuş beyler, bu son deneyişim olsun. Ne yapamazdık artık, başka bir gün. Başka bir bölüm. Tamam, çıkay direkt aktif şu an. Çıkay nerede beyler? Beyler çıkıyor yok. Ha, buradasın orospu evladı. <clears throat> Tamam, Bonnie uyandı. Bir dakika, şunu yapabiliyor muyuz? Tamam, yapamıyormuşuz. Postaya tıklayınca o ses çıkartamıyormuşum. Tamam anladım, o benim, anladım tamam. Şansım amına koyayım, bildirimler öldürecek beni. Freddy'yi bulamıyorum bir türlü. O beni geriyor.
Ha, buradaymış ya. Bonnie nerede? Bonnie de burada. Chica burada. Tamam ya. Hepsinin yerini bulduk, tamam. Tamam, hala yerli yerindeler. Ama sikeceğim, iki yerden domattılar beni. Donatmadılar, domattılar da fark var beyler. Siktir git. Freddy yok, o beni geliyor. Buradaymış. Hala Bonnie orada. Freddy de burada. Siktir git. Orta geldi direkt ya. Abi git artık, git git Chica git, siktir git.
Gitmiyor ya yavşak. Kapa. Beyler yara yerin ama böyle olmuyor yani. İki taraftan donattılar beni. Domalttılar da donattılar da. Olmuyor böyle beyler. Beyler, bayanlar, romanlar ayıp oluyor. E ne olacak abi şimdi? Tamam, Allah'tan bunu gitti. Çık hala burada yavşak. Freddy de burada. Fox hala çıkmadı ilginç bir şekilde. Çık siktir git. Allah rızası için siktir git artık, yeter. Bonnie burada, tamam. Ha sikeyim. Gene kabloları kemiriyor çocukları. Yakala bu pezevenk, çok seri sesi yakından geliyor. Ha, buradaymış. Beyler kaybettik ya. Salsam mı acaba direkt kaderime razı mı olsam? yüz altı şarjda iki saat dayanamam ki. Bir saat bile dayanmaz. Beyler yarrağı yedik. Well, dua etme zamanı. It's time to It's time for praying, motherfucker. It's time to pray. Dua etme zamanı İngilizce. Kaybettik beyler ya. Yok jumpscare yiyeceğiz Freddy'den kaçar yok. Güçle ketemi siktir git amına koyayım. Oyun yarağı yemişim bu şey hala bana şarjı tak diyor. Ne oldu? Jumpscare yemedik. Bir şey olmadı ama. Anlamadım ben. Ne oldu abi? Ananı sikeyim. Orası geç geldi yavşak. Ne oldu be? Videoyu izleyeceğim. Beyler ben de ekran siyah oldu. Kamera gözüktü sadece. beş altı saniye süre sonra Freddy jumpscare attı. İlginç. Ya beyler ikinci bölüm yükledim bu arada. Video izlediğiniz, izlediğiniz an hani muhtemelen çoktan üçüncü bölüm de gelmiş olacak da. Ya abi Allah için tüfek tüfek. <laughs> Bir amına koyayım bir av tüfeği, bir bolt action, break action fark etmez. A R on beş hak getire. Lan bari amına koyayım flintlock, matchlock bir şeyler amına koyayım tüfek ver lan. Olmuyor böyle abi. Bu arada çocuğuna ben kafasına sıkmak istiyorum. Burada aklımda amına koyayım. Ve yarış atına sıkar gibi amına koyayım kafasından. Olmuyor işte. Oyun izin vermiyor. Ya sikeyim. Neyse beyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.